Krediler hiçbir zaman kapanmadı. Her zaman açıktı. Faiz oranlarında bir yükselme söz konusu. Şu an en uygun kredi iki nokta doksan dört ile Akbank'ta. Örnek bir tablo Akbank kredisi için oluşturdum. Ekranda veriyorum. bir milyon için bir örnek tablo oluşturdum. Burada dikkat etmemiz gereken, gördüğünüz gibi yıllık faizin yüzde kırk ikiler civarında olmuş olması. Tabii buna hayat sigortası ve diğer masraflar dahil değil. Hani bunları da dahil edelim. O yaklaşık yüzde kırk beş civarında bir maliyet olduğunu düşünelim. Şu an ülkemizde biliyorsunuz Mart ayı itibariyle TÜİK enflasyon verileri yüzde altmış sekiz olarak açıklandı. ENAG'ta ise bu oran yüzde yüz yirmi altılarda. İster TÜİK verilerini referans alın, ister ENAG verileri gerçekçi deyin, ona inanın. İsterseniz ortalamasını alalım. yüzde yüz bir enflasyon olduğunu düşünelim. yüzde kırk beşlik kredi enflasyonun yarısının da altında kalmış olacak. ENAG verilerini alırsanız neredeyse üçte bir gibi bir oran karşımıza çıkacak.